Hastalıkta, sağlıkta dedikleri tam da böyle bir şey galiba.
Ne hallere düştün. Hala işin dalgasındasın ya.
Bak sana genel kültür olsun. Bu tarz evlere yalı deniyor. Duydun mu daha önce hiç?
Ay uğraşamayacağım artık seninle ya.
Seyran.
Ne oldu? Ferit bir şey mi oldu?
Ben çıkıyorum da ona haber vermek istemiştim.
Birazdan aşağıda anlayacaksın zaten. Ferit Korhan'ın karısı olmak neymiş? Ne yapıyorsun? Ayıp değil mi ilk günden telefonumu karıştırma?
Şarj aletim bozulmuş da benim o yüzden hani uyar mı diye şey ettim. İyi ne yapayım? Ne yapayım Ferit, ne istiyorsun? Çık.
Yabanisin yabani. Gece iki büktüm yattın. Ben çıkıyorum, yat dinlen istersen diyecektim.
Ay çok sağ ol ya. Çok düşüncelisin, çok sağ ol.
Sen etkileniyor musun yoksa benden?
Yemekten önce midem pek iyi etkilemiyor.
E bundan böyle yemeklerden sonra soyunurum karıcığım.
Konuşabilirsin benim yanımda. Kapatmana gerek yoktu.
Herhalde konuşabilirim. Kendi odamda sana soracak değilim ya.
Yanlış anlamadıysam senin odanı depoya kaldırmışlar. Bir bak istersen olur mu?
Horlarsan uyandırırım ama söyleyeyim baştan.
Sen istediğin kadar horlayabilirsin. Her türlü gürültüyü konuşmana tercih ediyorum.
Yalnız onu giyersen ben bu gece kalp krizi geçirebilirim herhalde. Giymeyecek misin? Tüh. Söylemeseydim keşke.
Yardım etmemi istersen yalvarman yeterli.
Çok komik. Tut.
Gerizekalı.